Bismillahirrahmanirrahim. Belagat ilmi önemli bir ilim. Biz bu derslerimizde tabi sıfırdan belagat dersini nasıl öğrenebiliriz? Onu işleyeceğiz inşallah. Belagat kısaca neyden bahsediyor? Öncelikle belagata başlamadan önce e, nahiv ve sarf temelinin olunması önemli. E, belagat biraz bize neyden bahsediyor? Nahivdeki kuralların mana yönünden açıklamasından bahsediyor. E, lafız mana uyumundan bahsediyor. Manayla ilgili, mana ile ilgili üsluplardan bahsediyor. Lafızlarla ilgili üsluplardan bahsediyor. Mesela sıfat hangi sebe- hangi sebeplerden dolayı gelir? Takdim hangi sebeplerden dolayı yapılır? Tehir hangi sebeplerden dolayı yapılır? Biz nahiv ilminde diyoruz ki işte mef'ulün takdimi caizdir. İşte mübtedanın takdimi işte şu durumlarda caizdir. Belagat ilminde biz bunların sebeplerini inceleyeceğiz. Yani nahiv ilminde diyoruz ki caizdir diyoruz. Ama bu şu manaya gelmiyor. Caizse o zaman işte istersek mef'ulü önce getiririz, istersek haberi önce getiririz manasına gelmiyor. Mef'ul öne alındığında, haber öne alındığında, e, kelime marife getirildiğinde, nekra getirildiğinde bütün bu durumlarda manalar değişiyor. Dolayısıyla bu manaları bilmek lazım ki ona göre takdim yapılsın, ona göre işte mef'ul öne alınsın veya işte e, duruma göre kelime zamir olarak getirilsin, ismi mevsul olarak getirilsin, alem olarak getirilsin veya işte kelime tehir edilsin. Aksi takdirde yanlış manalar ortaya çıkacaktır. Bu hem konuşan kişi için önemli hem de dinleyen kişi için önemli. Özellikle şer'i nasları anlamada belagat ilmi oldukça önemlidir. Çünkü e, şer'i naslarda işte takdim oluyor. Takdim ne ifade eder? Mesela Kur'an ayetlerine baktığımızda bazı ayetler, bazı kelimeler takdim edilmiş. Mesela mef'ul takdim edilmiş, e, haber takdim edilmiş veya işte orada işaret isimleri kullanılmış, e, sıfat getirilmiş. Bütün bunlardan gaye nedir veya emir üslubu gelmiş, emir üslubu ne ifade eder? Emir her zaman e, vücub mu ifade eder? Her zaman bir şeyin yapılmasını e, kesinlikle istemeyi mi ifade eder? Onu yapmanın gerekliliğini mi ifade eder? Veya soru üslubu sadece bizden İşte bir şey istemek için mi kullanılır? Karşı taraftan bir şey istemek için mi sadece soru üslubunu kullanırız? Soru üslubu başka manalarda gelir mi? Sonra işte mecaz nedir? Ee, işte kinaye nedir? Teşbih nedir? Ee, bunlar. Sonra lafızla ilgili e, güzellikler, sonra mana ile ilgili manayı güzelleştiren, lafzı güzelleştiren şeyler nelerdir? Ee, güzel, fasih bir e, üslup kullandık. Cümlemizi fasih bir şekilde kurduk. Ancak nasıl daha güzel kurabiliriz? Veya manayı nasıl daha güzel bir şekilde ifade edebiliriz? İşte bütün bunları belagat ilminde öğreniyoruz. Tabi belagat ilmini öğrendikten sonra asıl o zaman belagat ilminin önemini anlamış olacağız. Maalesef belagat ilmi biraz ihmal edilen bir ilim. Yani nahiv öğreniliyor, sarf öğreniliyor, belagata hiç e, bulaşılmıyor, hiç e, girilmiyor. E, nahiv ve sarf ile yetiniliyor. Doğru mu? Tabii ki e, doğru değil. Özellikle e, ilmi açıdan Arapçayı öğrenmek isteyen bir kişi için doğru değil. Sadece konuşma için öğreniyorsa Arapçayı, sadece muhadese için Arapçayı öğreniyorsa o zaman olabilir. Sarf, biraz sarf, biraz nahiv. Hatta sarf ve nahive de çok girmesine gerek yok. E, doğru bir şekilde cümle kurabilecek veya cümleyi doğru bir şekilde anlayabilecek kadar sarf, nahiv bilmesi yeterli. Onun dışında bol bol pratik yapsa muhadese tamam oluyor. Ama biraz işin ilmi, edebi kısmına girmek için tabii sarfta, nahivde biraz ilerlemek ve belagatı da bilmek gerekiyor. En azından buradaki derslerde anlatacağımız düzeyde, başlangıç düzeyinde belagatı bilirsek çokça faydası olur. Diyelim dersimize başlayalım. El-fesahatu, fesahat ile dersimize başlıyoruz. Fesahat nedir? El-fesahatu fil luga. Fesahat lugatta el-beyanu ve zuhur. Fesahat lugatta beyan, açıklamak ve zuhur, ortaya çıkmak, ortada olmak e, manalarına geliyor. Yukalu denir ki efsahas sabiyyu fi mantıkihi izâ vaduha kelâmuhu. Eğer çocuğun, çocuk düzgün, açık bir şekilde konuşursa, güzel bir şekilde konuşursa, e, hatasız bir şekilde konuşursa o zaman efsahas sabiyyu fi mantıkihi denilir. Ev veya izâ Bede'e yuhsinun nutqa bil hurufi vel kelime. Veya kelimeleri ve harfleri güzel bir şekilde ifade etmeye başlamışsa, güzel bir şekilde telaffuz etmeye başlamışsa o zaman efsahas sabiyyu fi mantıkihi denilir. Veya efsahas sabiyyu denilir. El fasahatu fil istilah. Peki belagat ıstılahı olarak fesahat ne demektir? Hiyel elfazu zahira. Hiye yani el fasahatu, fasahat, el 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 elfazu zahira. Açık lafızlardır. El mutebadiratu ilel fehm. Hemen anlaşılan açık lafızlardır. Yani söylediğin zaman muhatap direkt anlıyorsa o zaman fasih oluyor. İşte biraz cümleyi böyle anlaşılması güç bir şekilde kurayım, karşı taraf zor anlasın diye cümle kurulursa bu fesahata girmiyor. Fasih bir şekilde konuşmuş olmuyor kişi. Bazı kişiler cümleleri böyle zor anlaşılacak şekilde kuruyorlar ki yani ben üst seviyeden konuşuyorum, işte ben çok fasihim, dilim çok kuvvetli manasında kullanmak, kullanmaya çalışıyorlar ama fasahat bu değildir. Bu tamamen fasahate zıttır. Fasahat ve belagat nedir? E, hatta yani belagat nedir? Karşı tarafın durumuna göre konuşmak. Karşı tarafın e, zekasına göre konuşmak. Karşı tarafın anlayacağı şekilde konuşmak belagattır. İşte o zaman kişi fasih ve beli konuşmuş olur. El-me'lufetul listi'mal. Yani e, kullanılımı alışa gelmiş şekilde. Yani bilinen e, kelimelerle konuşmak. Yoksa çok e, nadir geçen kelimeleri kullanmak. İşte kimsenin bilmediği böyle e, zor bilinen, işte bilmek için böyle sözlükleri karıştırmak gereken veya bir araştırma yapmak gereken kelimeleri kullanmak da fesahat ve belagat değildir. Bazen kişi böyle çok nadir bir kelime kullanıyor ki işte benim kelime haznem geniş, işte ben çok fazla kelime biliyorum, nadir kelimeleri de biliyorum şeklinde bir imaj ortaya koymak istiyor ama bu tamamen belagata ve fesahate zıt. Zaten iletişimden kasıt ne? Karşı tarafın seni anlaması. Karşı tarafın anlayamay- anlayamayacağı kelimeler kullanıyorsan o zaman zaten tamamen iletişime zıt bir şey yapmış oluyorsun.
Yusafu bihel kelimetu, yani fesahat ile kelime vasıflanır. Yani kelime fasihtir diyebiliriz. El kelimetul mufrede, müfret kelime için işte fasihtir diyebiliriz. Veya kelam için fasihtir diyebiliriz. Mütekellim için fasih diyebiliriz. Bu kelime fasihtir, bu kelam fasihtir, bu konuşan kişi fasihtir şeklinde fasahat her üçünün de vasfı oluyor. Fasahatul kelime. Peki kelimenin fasahati nedir? Bu kelime fasihtir dediğimizde ne demek istiyoruz? Fel fasahatu fil kelimetil mufrede, müfret kelimenin fasahati selametuhu, e, selamette olması min tenafuril huruf. Tenafurul huruftan vel garabe ve garabetten ve muhalefetil kıyas ve muhalefetul kıyastan uzak olması, beri olması, kurtulmuş olması, selamette olması manasına geliyor. Şimdi bunların manasını söylemedik çünkü zaten hemen altında açıklıyoruz. Tenafurul huruf. Birincisi tenafurul huruf. Tenafurul huruf ne demek? Tenafurul hurufi en tekûnel kelimetu, kelimenin olması asireten nutqi ve telaffuz. Kelimenin e, telaffuzunun zor olması, kulağı tırmalaması, kişi onu telaffuz ederken zorlama, zorlanması ve veya işte karşı tarafın kulağını tırmalaması ve onu telaffuz et, etmenin zor olması. Nahvu musteşziratun. Musteşzirat kelimesinde olduğu gibi. Musteşzirat kelimesi biraz telaffuzu zor olan bir kelime. Dolayısıyla musteşzirat da murtefiat demek yani. Ee, geldik ikinciye. El-garabet. Garabet. Hiye, o yani garabet, hafâ'u ma'nel kelime. Kelimenin manasının kapalı olmasıdır. Alâ kesîrin minen nâsi. Liqilleti isti'mâliha. Kullanımının azlığından dolayı, yani bir kelime var. O kelime çok az kullanıldığından dolayı insanların pek çoğuna manası kapalı. Ne yapması lazım? İşte sözlük açıp araştırması lazım, sözlüğe bakması lazım. İnsanlar arasında kullanılan bir kelime değil, nadir olan kelimelerden. Yani çok nadiren kullanılan bir kelime. Hatta insanların kullanmadığı bir kelime yani. İşte e, anca sözlüklerden vesaire öğrenilen bir kelime. Böyle bir kelimeyi kullanmak da fesahate zıttır.
Çünkü kullandığında karşı taraf, karşı taraf için mana gizli olduğunu dolayı anlamayacak. Anlamayacağı bir şekilde konuşmanın bir faydası yok. Ve bu fasahate zıttır. Nahvu tekekke. Tekekke kelimesinde olduğu gibi. Tekekke kelimesi çok az kullanılan bir kelime. Nadir kullanılan bir kelime. Onun yerine neyi kullanıyoruz? İçtema. İçtema manasına geliyor. Biz içtemayı kullanıyoruz. İçtemayı kullanırsak fasih. Ama tekekke'yi kullanırsak o nadir kullanılan bir kelime olduğundan dolayı fasahate zıt oluyor. Muhalefetul kıyas. Kıyasa muhalif olması. Ne demek? Hiye, o yani muhalefetul kıyas, en tekûnel kelimetu, kelimenin olması. Ne olması? Ala hilafil kavaidi sarfiye. Sarf kurallarına aykırı olmasıdır. Eğer bir kelime sarf kurallarına aykırı ise, sarf kurallarına uygun değilse o kelime fasih değildir. Ve o kelimenin geçtiği cümlede fasih değildir. Cümlenin fasih olması için öncelikle içindeki kelimelerin, fertlerin, cüzlerin fasih olması lazım. Eğer kelime fasih olmazsa ondan oluşan, kelimelerden oluşan cümlede fasih olmaz. Mislu kavli şair. Şairin şu sözü, şu sözünde olduğu gibi. Elhamdülillahil aliyyil ecleli. El-ali olan, yüce olan Allah'a hamdolsun. Hamd, işte yüce olan Allah'adır. Ve sahihu, burada el-eclel kelimesi sarf kurallarına aykırı. Peki doğrusu ne? Ve sahihu, doğru olan el-ecellidir. İdgam yapılmasıdır. Ancak burada sarf kurallarına aykırı olarak idgam yapılmamış. Dolayısıyla bu kelime fasih değildir. Kelime fasih olmayınca cümlede fasih değildir. Geldik fesahatul kelam. Fesahatul kelam, kelamın fasih olması nedir? Fesahatul kelami, kelamın fasih olması, selametuhu, selamette olması, beri olması neyden? Min tenafuril kelimet. Kelimelerin tenafurundan ve min da'fit te'lif, zaaf-ı teliften ve minet ta'kid ve takitten uzak olması. Neyle beraber? Ma'a fasahati kelimatihi. Kelimeleri fasih olmakla beraber bu, bu ayıplardan uzak olması. Demek ki aslında fasahat nedir? İşte kelimenin fasahati, o fasahati bozacak ayıplardan uzak olması. Kelamın fasahati o ayıplardan, o fasahati bozacak ayıplardan uzak durması. Tabi kelamın fasih olması için kelamı oluşturan kelimelerin de fasih olması gerekiyor. Tabi sadece kelimelerin fasih olması yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Bununla beraber tenafurul kelimat, zaaf-ı te'lif ve takipten de beri olması gerekiyor. Peki bunlar nedir? Tenafurul kelime, kelimelerin tenafuru. Huve o en tekûnel kelimâtu, kelimelerin olmasıdır. Tekîleten fin nutk. Telaffuzunun ağır olmasıdır. Yani bir takım kelimeler yan yana geliyor. Onları biz peş peşe söylemeye çalıştığımızda dilimize ağır geliyor. Söylemekte, telaffuz etmekte zorlanıyoruz. Belki o kelimeleri tek başına söylemekte zorlanmıyoruz. Ama o kelimeler peş peşe geldiğinde zorlanıyoruz. Ke kavli şair, şairin şu sözünde olduğu gibi ve kabru harbin bi mekanin kafrin ve leyse kurbe kabri harbin kabr. Bakın, ve leyse kurbe kabri harbin kabr. Tek başına baktığımızda kurbe, telaffuzu kolay, dile ağır değil. Kabr, kolay, harb, kolay, kabr, kolay. Tek tek baktığımızda hepsi kelime olarak baktığımızda fasih kelimeler. Ama yan yana geldiğinde telaffuzu zorlaşıyor. Kurbe kabri harbin kabr. İşte bu da fesahate aykırı oluyor. Kelamın fesahatine aykırı oluyor. Da'fut te'lif. Zaaf-ı telif nedir? Huve en yekûne te'liful kelam ala hilafi kavaidin nahvi inde cumhurin nahviyyin. Yani huve en yekûne olmasıdır. Te'liful kelam, kelamın olmasıdır. Ala hilafi kavaidin nahv, kelamın nahiv kurallarına aykırı olmasıdır. İnde cumhurin nahviyyin, yani cumhur alimlerinin kabul ettiği görüşe, yani meşhur olan nahiv kuralına aykırı olması. Eğer bir kelime, bir kelam meşhur olan bir nahiv kuralına aykırı olursa o zaman o kelam fasih olmaz. Demek ki kelimenin fasih olması için sarf kurallarına uygun olması lazım. Kelamın fasih olması için nahiv kurallarına uygun olması lazım. He, o zaman şunu anlıyoruz. Neden belagat sarf ve nahivden sonra geliyor? Çünkü sarfı bilmeden kelimenin fasihliğini bilebilir miyiz? Bilemeyiz. Çünkü sarf kurallarını bilmiyoruz. Sarf kurallarını bilmeden de neyin sarf kurallarına aykırı olup olmadığını bilemeyiz.
Yine neden nahiv belagattan önce geliyor? Çünkü nahivi bilmeden neyin nahiv kurallarına aykırı olduğunu bilemeyiz. Dolayısıyla kelamın fasih olup olmadığını da bilemeyiz. O yüzden sarf ve nahiv öncelikle bilinmesi gerekiyor. Tabii ihtilaflı olan konular var e, nahiv kurallarında. Orada işte e, herhangi bir görüşü almak kelamın fasihliğine zıt değil. Ancak meşhur olan bir görüş varsa, cumhur alimleri, alimlerin çoğu çok kuvvetli bir şekilde bir e, görüş beyan etmişlerse ona zıt bir şey söylemek o zaman fesahate zıt oluyor. Mesela kerucu'id damiri ile muteahharin lafzen ve rütbeten. Mislu darabe gulamuhu zeyden. Ne diyor? Kerucu'i damiri. Zamirin dönmesi ile muteahharin lafzen ve rütbeten. Yani zamirin hem lafız olarak hem de rütbe olarak kendisinden sonra gelen şeye dönmesi nahiv kurallarına zıttır. Nahiv kurallarına zıttır. Zamirin kendisinden öncesine dönmesi lazım. Zamir kendisinden öncesine döner. Lafız olarak kendisinden öncesine döner. Veya rütbe olarak kendisinden öncesi varsa yine o da caiz. Ama hem lafız olarak hem de rütbe olarak kendisinden sonra gelen bir şeye dönüyorsa işte bu nahiv kurallarına zıt oluyor. Darabe gulamuhu Zeyde. Burada hu Zeyd'e dönüyor. Ama Zeyd mef'ul. Rütbe olarak failden sonra geliyor. Sonra lafız olarak da sonra geliyor. Dolayısıyla buradaki hu zamirini Zeyd'e döndürmek nahiv kurallarına zıt. Yuksadu enne Zeyden darabehu gulamuhu. Kastedilen Zeyden darabehu gulamuhu, işte bu doğru şekli. Zeyden darabehu gulamuhu şeklinde kurulursa doğru. Ancak hem rütbe olarak hem lafız olarak kendisinden sonra gelen şeye zamiri döndürmeye çalışırsak işte orada hata meydana geliyor nahvi açıdan. Et-ta'kidu. Ta'kid nedir? Huve en yekûnel kelâm. Kelamın olması gayra zahiri delaleti alel murad. İstenilen manaya delaletinin açık olmamasıdır. Ve huve kısmen, o da iki kısımdır. Takit nedir? Ee, kelamın istenilen manaya delaletinin açık olmamasıdır. Bu da iki kısım. Et-ta'kidul lafzi, lafzi takit. Bir de manevi takit var. Lafzi takit ne demek? Huve ihtilalu nazmil kelam. Kelamın nazmının karışık, düzensiz olması. Ke takdimi kelimetin ev te'khiriha an mekanihel asli.
Ne gibi? Bir kelimeyi asli yerinden alıp öne taşımak veya sonra getirmek gibi. Evil fasli beynel kelimatin leti yecibu en tettasil. Yan yana gelmesi gereken kelimeleri ayırmak gibi. Mislu şunun gibi ma qara'e illa vahiden Muhammedun ma'a kitaben ahihi. Baktığımızda zaten anlamakta zorlanıyoruz. Burada ne demeye çalışıyoruz? Ma qara'e illa vahiden Muhammedun. Ve tertibu sahih. Bunun doğrusu nedir? Ma qara'e Muhammedun ma'a ahihi. Bakın burada ma'a kitaben şeklinde geldi. Normalde muzaf ve muzafun ileyhin ma'a kelimesi ahihi kelimesiyle yan yana gelmesi lazım. Çünkü muzaf ve muzafun ileyh ayrılmaz. Yan yana gelmesi lazım. İttisal gerekiyor. Ama ne yapmış? Ayırmış. Sonra illa kitaben vahiden. Kitaben vahiden önce gelmiş. Sıfat mevsuf arası. Ayrılmaz. Ama ne olmuş? Ayırmış. Dolayısıyla burada işte ayrılmaması gereken kelimeler ayrılmış. Önce gelmemesi gereken mesela kitaben vahiden diyoruz. Sıfat mevsuftan sonra gelir. Önce mevsuf sonra sıfat. Ama burada kitaben işte vahiden gelmiş, sıfat gelmiş, sonra mevsuf gelmiş. Bu da olmaz. Dolayısıyla burada işte önce gelmesi gereken kelime sonra gelmiş, sonra gelmesi gereken önce gelmiş, ayrılmaması gereken ayrılmış. Böyle kelamda bir düzensizlik olmuş. İşte bu fasih bir kelam değildir bu yüzden. Et-ta'kidul manevi. Bir de manevi takip var. Kelam düzgün, normal, kurulmuş, nahiv kurallarına uygun, yan yana gelmesi gereken yan yana gelmiş, ayrı gelmesi gereken ayrı gelmiş, düzgün bir şekilde kurulmuş ama manada bir kapalılık var. Huvel gumudu kapalılıktır fil ma'nel murad. İstenilen manadaki kapalılıktır. Neyden dolayı? Bi sebebi isti'malil kelimeti evit terkib. Kelimenin veya terkibin kullanılması fi ma'nen leyse ma'rufen ledel muhatabi. Muhataplar indinde kelimenin veya kelamın bilinmeyen bir manada veya bilindiği dışında bir manada kullanılması sebebiyle istenilen manada bir kapalılığın meydana gelmesine takidi manevi diyoruz. Mislu şunun gibi neşeral meliku elsinetehu fil mudun. Kral Dillerini şehirde yaydı. Aslında bu cümleyi kuran mütekellim, kral casuslarını şehirde yaydı demek istiyor. Ama casus yerine dil kelimesini kullanıyor. Dillerini yaydı deyince de biz yani dillerini yaymayla e, casusluk arasında bir zihnimiz irtibat kuramıyor ve dolayısıyla manayı anlamakta zorlanıyoruz. Et-ta'biru bi kelimeti elsini anil, anil cevasis, casuslar hakkında elsine kelimesinin kullanılması ta'birun hati, yanlış bir kullanım. Ve sahihu, doğru olan kullanım ise şudur. Neşeral meliku uyunehu fil mudun. Ayn kelimesi casus manasında da kullanılıyor. Dolayısıyla burada asıl kullanılması gereken elsine, diller değil, oyun, gözler. Yani kral gözlerini şehirde yaydı, şehre dağıttı. Yani casuslarını. Dolayısıyla bu doğru şekilde bu. Eğer oyun kelimesi yerine elsineyi kullanırsak manada bir kapalılık oluyor. Dolayısıyla takidi manevi ortaya çıkıyor. Geldik fesahatul mütekellim. Mütekellimin, konuşan kimsenin fasahati. Fasahatul mütekellim, mütekellimin fasahati hiye, odur ki meleketun, bir melekedir. Yuktedaru biha, mütekellim o meleke ile güç yetiriyor. Alet ta'biri, ifade etmeye, anil maksudi, istenilen manayı, bir kelamin fasih, fasih bir kelam. Toparlayacak olursak, mütekellimin kendisiyle fasih bir kelama, istenilen fasih bir kelama, kelamı ifade etmeye güç yetirebildiği melekeye biz ne diyoruz? Mütekellimin fasahati. Yani eğer mütekellim fasih konuşabiliyorsa o zaman bu mütekellim fasihtir. Fasih kelama güç yetirebiliyorsa mütekellim, o zaman bu mütekellim böyle bir melekesi varsa, güç yetirebiliyorsa o zaman bu mütekellim, bu konuşan kişi fasihtir. Elhamdülillahi Rabbil alem.